Karıya dil çıkarttım kaçtı. Aman Allah'ım. Oh shit. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah.
Mert karıyı kaçırdım Mert.
Aman Allah'ım, oh shit.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Sana bak, mikrofonu gördün mü?
Ya burada yayın yapsam ne olacak? Yapmasam ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Ya sen ne biçim bir hatunsun böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Mert. Mert. Mert Alican. Alo. Karıcığım geçme yavrum.
Oo karı.
Lan fake bu kadar.
Ben bayağı sizin yaşınızı düştüm burada ama.
Yine bu geldi, bu fake.
Bayramda biz.
Fake oğlum bunlar.
Arkadaşların sözünü dinle. Fake bunlar, fake.
Biliyorum biliyorum.
Nereden duydu lan bizi?
O ipni açıyor galiba.
Hackliyorum ben burayı.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyor? Dostum bu nasıl oluyor ya?
Omegle'yi hackledim. Bak şimdi seni geçiyorum. Sana demin ki karayı göndereyim mi?
Gönder bakayım. Merhaba. Süpermiş.
Hele ver bir tane de dostluğumuz olsun ya. Ver biraz içeyim.
Oğlum hep erkekler anlıyor.
Sen kendi yenisini yak.
Selam.
Selam. Fake'sin biliyoruz.
Evet, fake olduğun çok belli. Geçti, ben anlayayım.
Selamünaleyküm. Fake'sin biliyorum.
Abi ben seni tanıyorum. TikTok'ta çıkmıştın, YouTuber. Yok ya.
Küfür etme, ayıp ama.
Aa.
Abi.
Saçların arasından domdom kurşunu değil.
Dom dom kurşunu değdi.
Oğlum nereden duydu lan? O da mı onu söylüyor?
O da onu söylüyor.
Al işte. Beklendik bakalım.
Saçların arasına.
Oğlum yine bu adam geldi lan.
Dom dom kurşunu değdi.
Ana!
Abi yeter söylemeyin.
Helal lan. Bak bak.
Dom dom kurşunu değdi.
Bak.
Oha çok iyi.
Helal lan sana.
Ah dedim ağladım. Kalbimi bağladım. Eğdi yar boynun eğdi.
Sesim düzgün geliyor mu? Sesim düzgün geliyor mu?
Kanka sesim geliyor mu?
Benim geliyor mu? Senin geliyor.
Soru sordum ya.
Benim geliyor. Senin geliyor. Benim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Şey mi dostum ya? Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum ya? Andı ne la? Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Yine yangınlar yine ben. Dayı bir anla artık, anla. Dayı aklın s**inde mi çalışıyor? Dayı ben senin beynini s**eyim. Senin ben a**ına koyayım. Oğlum nasıl bir Japon askerisin sen ya? Hala.
Japon askeri bu!
Merhaba. Ananı bacını sikeyim. Öyle bunu görmedim. Allah çalıyor bir kız yok. Merhaba. O ne evlat? Ananı sikeyim. Gördün mü?
Oğlum bir karılar var, bir karılar var.
Aa, sikim Allah. Bir dakika gel gel. Merhaba. Hello.
Ne hele diyorsun oğlum? Hellesine sokayım.
Bir şey işimiz var. Merhaba. Merhaba. Bunlara göre kaç kız geliyor ha. Hello dayı.
Dayı tır sürüyor.
Hello hello.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Allah'ına kurban ya. Bu yakışıklık ne?
Beğendin mi videoyu?
Yo.
Ne bekliyorsun? Beğensene.
Yo, yo, o ben bir daha
La beğen lan seni.
Yo.
La beğen la.
Haydi, hadi.
La beğen la. Beğendi mi?
Hadi.
Dur dur dur. Oğlum bu ne lan? Arda arda geliyor.
Ananı Lan! Oğlum 4-5 tane geldi lan.
Bir dakika. Ananı sikeyim. Oha. Bir dakika, bir dakika.
Aa dur.
Oha, ne yaptın? Ananı sikeyim.
Oğlum bir karılar var,
Oğlum bir karılar var, bir karılar var.
Oğlum az önce bir kız geldi var ya. Var mı? Oğlum ya ikinci gelen ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Şu garibanları seviyorum.
Bu demek ki açan değil mi?
Abi çıldıracak.
Bir dakika, bir dakika dur.
Allah rızası için bir dakika.
Aç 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 aç.
Aç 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 aç. Açsana aç, çok güzel memen var.
Ya
Selam.
Selam.
Aleyküm selam.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun.
Bereketi üzerinizde olsun.
Sokayım.
Dayı g***li mötlü konuşma, ayıp oluyor.
Ana.
Aa.
Ben seni tanıyorum, ananı sikeyim. Ananı sikeyim Allah belanı. Yapma ablacım, yanarız, yapma öyle şey. Ne oluyor lan? Ablacım. <laughs>
Ablacım, ablacım.
Ha, ya biliyorsun spor, ben seni izledim. Bugün videonu izledim. Allah Kur'an çarpsın ki bugün videonu izledim.
Abone ol, abone ol kanka, görüşürüz. Selamünaleyküm.
Hayır hayır geçmedi <laughs> bu arada, geçmedi. Geçmiş amına koyayım. He? Geçmemiş oğlum. İki kere yedim.
<laughs>
Merhaba. İyi akşamlar. Ananı sikeyim, benim ne işim var lan burada?
Senin ne işin var lan burada?
Ne yapıyorsun? Ya a**ına kodumun karısı gelip gelip duruyor. Git bacım, virüs müsün amına koyayım?
Ne yapıyorsun? Ananı s**eyim ya. Nereye gidiyorsun ya? Karıda güzel meme vardı ya. Çok iyi. Bak bir. Bak bir ne? Karı çok iyiydi ya.
Ananı sikeyim.
O karı bence de iyiydi birader.
Lan! Ne oluyor oğlum?
YouTube'da kesintisiz yayın mı?
YouTube'da. İyi de önümdeki kız sen niye erkeksin? Ne olmuş sana? Taşa mı ekmeğin başında böyle taş mı oldun sen?
Taşa mı bastın ekmek oldun dayı?
Ablacığım nasılsınız? Merhabalar. Allah için bir sohbet edelim.
By with the lock of your hair. Biliyor musun bu şarkıyı? She said that you gave it to her.
Kanka hangi dilde lan o?
Leonard Cohen.
Ne?
Cohen'in bir şarkısı var biliyor musun? Leonard Cohen.
Yok kanka ya.
Niye kız gelince sen bakıyorsun? Hello guys. How are you? Sen. Ananı avradını sikim eridim amına koyayım. <laughs> Eridim yemin ediyorum. Kardeş ben maşallah. <laughs> Bir şey demedim. Merhaba. Hi. Amına koyayım.
Eridim eridim.
Merhaba.
Oğlum merhaba ne ya? Merhaba ne? Akif çağır Akif.
Oğlum güzel kız doğam gitti.
Öyle bir girişim var ki.
Nasıl gireceğiz oğlum?
Merhaba olmaz oğlum.
Şu alo.
Aa sen merhabayla alo.
Merhabanın olmadığı yerde alo olur mu ya? Siz manyak mısınız oğlum ya?
Oo. Escort.
Ya amına koyayım. Başlama öyle hemen. Ben yabancı sandım o yüzden.
Sen Türk müsün? Türk tamam. Ne kadar saat?
Oğlum herkese niye escort muamelesi yapıyorsun sen ya?
La az önce escort geldi. Herkes yaptığını nereden biliyorsun lan buraya git.
Merhaba şekerim.
Türkiye mi lan bu?
Yüz benim konuşan Serdar.
<laughs> Ya lan susuyorsunuz Allah Allah.
Allah. Bu gece rüyama girecek.
Oğlum nasıl kapatıyor ya elini yüzünü kaç tane önlerken ya?
Mouse'dan kapatıyor.
Bu ne lan?
Ne oldu buna la?
Selam. Asik taş gibi karı gitti.
İçmeden oy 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 oy.
Taş gibi karı gitti lan.